Hepinize merhaba arkadaşlar, bu videoda Truck Simulator Ultimate'e kaldığımız yerden devam ediyorsunuz. Sesini biraz kısın. Arkadaşlar normalde e, yeni şey gelecekti. E, Plaz inşaatı göstermiştim, yeni güncellemeyle gelen yeni etkinlik o gelecekti arkadaşlar. Video e, girdim ama bir türlü aç, açmadı, bilmiyorum. Hmm, yapabilirsem hmm, o da gelir artık ne zaman gelirse. Arkadaşlar e, yeni tır aldım, Mercedes Benz Actrost e, iki bin yirmi kasa. Tırın üç yüz altmış alabilirse arkası böyle. Böyle Mercedes logosu var. Hatta biraz geri çıkartak. Otomatik vites alayım. Bakın. Birazcık büyüt. Actrost yazılar yazıyor. Sonra ee, bakın. Ee, ya git be. Şimdi üç saat bunlarla. Yani böyle. Ee, şimdi sinyalleri, sinyaller, yanlar. En çok sevdiğim de arkada. Arkanınki de lazerli. Bakın biraz daha fark ettiyseniz. Hatta böyle gidip geliyor. İçi İçi de çok güzel. İçinde bakın. Hayalet ekran. Öyle içini modifiye ettim. Kıpkırmızı yaptım. İçi de sevdim. Volvo'ların arabası ya. Hatta e, bu videoda onu test edeceğiz. Bildiğiniz gibi Volvo'yu da buraya götürmüştüm. Bundan sonra arkadaşlar yeni aldığım her tırı buraya gelecek. Dönebilirse. Arkadaşlar yeni güncelleme bekliyoruz. Yılbaşına özel. Bildiğiniz gibi yılbaşına bir şey kalmadı. on günden az kaldı. Ee, yani İnşallah güzel güncelleme olur, böyle kar gelir. Of, kötü bak.
Ne oluyor orada? Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Yani bunda da e, demin unuttum, Türkiye skin'i var arkadaşlar bunda da. Kendim yapmadım bunu. Bir e, oyunu Mercedes özel e, yapmış olduğu bir skin var. Ben Volvo'ya yaptım. Onu da e, bir dahaki videoda gösteririm. Böyle arkadaşlar. Gelecek eğlenip. Ciddi yol e, içini biraz daha tanıttım. Hayalet ekran. Ondan sonra böyle e, tabii ki olmazsa olmazımız e, nav e, navigasyon diye multimedya ekran. E, ondan sonra içi böyle. Önce on numara sevdim. Dışındaki o mavi ışığı ben yaptım. Bu da skin olarak bakın ay yıldız. Bu da güzel. Neyse. Ne olmadı? Yani arkadaşlar yani tır alsam mı? Renault Magnum alacağım. Şimdi onu da göstereceğim birazdan. Size e, şimdi bunu park edecek, oradan da e, dediğim tırı tanıtım.
Ne şurada var. Egzozda gördünüz mü egzozunu şurada? Noktaya işaretleyin. Bakın. Burada. Yani iyi. O da güzel olmuş. Yani güzel oldu ya. Beğendim. Evet arkadaşlar şimdi çıkak. Ee, size göstermek oldu. Göstermek istediğim tırı göstereyim. Ee, bakın e, şunu diyordum ben size. Buna e, girdim girdim katılamadım. Yapabilirsem bakarız. Yeni olmak. Arkadaşlar ben size bunu diyordum. Tırı alın mı diye. Ee, ama siz derseniz ee, yeni güncellemede illaki tır gelecek. Böyle inşallah gelir. Güzel bir tır. Ben Scania'nın tırı iki bin yirmi mi iki bin yirmi bir mi? O gelse daha iyi olur. İnşallah o gelir. Yani bakacağım. Hmm, o, o güncelleme gelene kadar ben yine parasını biriktiririm. Parasını da oynayan durmadan. Yine karar siz de e, alın derseniz alacağım, almayın derseniz almayacağım. Neyse arkadaşlar videomuzu böyle yavaş yavaş sonlandıralım. Ee, videomuz böyle oldu. Umarım yeni tırı ve videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, e, ailemize katılmayı unutmayın. Dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.